Gitmiş. Pekala, sahte Jade'in gerçek ve hırsız olduğunu biliyoruz.
Ve fena halde bize uğraşıyor.
Onu bulmak için bir sebep daha. Zuçe, gece devriyesi yapmanı istiyorum. Gerekirse Benteng'in her santiminde uç. İpucu bulmalıyız. Shenwu, bilgisayarımdan haber kanallarını takip et. Ben telefonumdan sosyal medyaya bakacağım.
Ya biz?
Tüm Benteng benden nefret ediyor. Manevi destek için bir şeyiniz var mı?
Akıllı ördek kendini asla bir kuğuyla kıyaslamaz. Büyük annenin badem şekerlerini sakladığı yeri biliyormuş.
İşte budur.
İşte zamanım geldi Şarbon. Ben Tank o Jade saçmalığına sırt çevirdi. Şimdi ben siyah kaplan bu altın ejderhayla muhteşem yaratık koleksiyonumu taçlandıracağım.
Ece, altın ejderhaya bir şey yapan bir kadın gördüm. Sanırım sahte Jade'in arkasında o var.
Hadi gidelim. Canikonlar, birleşin.
Birazcık siyah elmas tozu. Tam da doğru şekilde.
İşte orada. Hırsız!
Gel buraya.
Hayır.
Ve işi bitirmek için biraz Vasomari lensi. <laughs> Al bakalım kardeşim.
Bu hırsız Jade Armor.
Ben Ting'i rahat bırak.
Git buradan. Seni burada istemiyoruz. Hadi git buradan.
Tamam. İşte bu çok kabaydı. Çinlon. Ejderha hızı. Altın ejderha. Gitmiş. Aa, hadi ama.
<laughs>
Bunu yapma. Heykel olayını duydunuz mu?
Aa, belki.
Tabii ki duyduk.
Bu konuda endişelenme LJ. Jade hala Benteng'in kahramanı.
Öyle umuyorum.
Ama yine de her ne olursa bunu şahsi alma.
Merak etme, birkaç kinciyi idare edebilirim. Herkes Jade'e düşman olacak değil sonuçta.
Herkes nasıl Jade düşmanı oldu ya?
Biz değiliz.
Onların önemi yok. Ayrıca bu kişisel değil. Ayrıca yanılıyorlar.
Size söylemesi kolay tabii. Matematik öğretmeni Jade'i uzaya fırlatmamız için gereken hızı hesaplamış resmen.
Jade Armor uzaya fırlatılmalı. Çünkü o bir dejenere. Jade kahraman numarası yapıp sonra altın ejderhayı çaldı. <laughs> Ne sahtekar.
O heykel Benteng için antropolojik yönden
Felsefi ve ruhani olarak paha biçilemezdi. Onun kaybı kınanmalı.
büyük bir ayıp.
Alçakça.
Alçakça.
Ve daha geçen hafta ona şarj istasyonu olarak daha faydalı olacak anlamsız bir mimari eser diyordunuz.
Ama erişilebilir temiz enerji de.
Sonuçta aynı önemi taşıyor.
Altın ejderha da tıpkı Jade gibi Ben Teng'i koruyor. Neden kendisine yardım eden bir şey çalsın ki?
Uyan artık LJ. Canlı yayın yalan söylemez. Jade o heykeli çaldı. Daha kötüsü grup ödevimizi tehlikeye soktu.
Jade'in onu çalmadığından eminim. Buna imkan yok.
Bunu düşünmen gerekiyor. Öyle bir heykeli kaldırıp götürmek muazzam bir sihir gerektiriyor. Biliyorum çünkü annem bu tip konularda uzmandır.
Doğru. Annenin tuhafların dükkanı var. Orası her türlü mistik tuhaflıkla dolu. Alınmak yok.
Şehirdeki en doğa ötesi dükkan olmaktan gurur duyuyoruz biz.
Pearl, annenle konuşmamız gerek. Hem de hemen. Ödevimiz için.
Cidden mi? Sanırım ilginç bir bakış açısı sağlayabilir.
Bu ödevle ilgili değil, değil mi?
Heykelin nasıl çalındığını çözecek biri varsa o da Bayan Bao'dur. Adamın temizlenmesine yardım edebilir.
Ejderha heykelinin bulunmasına diyecektin sanırım.
Tabii ki. Neden? Ben ne dedim ki?
Merhaba anne, okuldan buraya birkaç arkadaşım getirdim. Seni görmek istiyorlar.
Bayan Bao, altın ejderhanın nasıl çalındığını ve bunu neden Jade Armor'ın yapamayacak olduğunu bildiğinizi düşünüyorduk.
Hayır, ben hırsız kesin Jade Armor dedim. O insanların düşündüklerinden daha sihirli ve kötülük dehası.
Jade Armor bir deha mı? O bir şapşal.
Tamam, bu gereksiz derecede sertti.
Burada uzman benim ve sadece bir vasomari lensi, siyah elmas tozu ve uygun sihir dairesiyle herkes bir heykeli yerinden kaldırıp istediği yere götürebilir.
Teşekkürler, bak. Herkes bu dediğini yapabilirmiş. Biri bunu yazabilir mi?
Tamam, yardım için teşekkür ederiz Bayan Bao. Jade'le bu kadar ilgili görünmeyi bırakır mısın lütfen?
LJ, bana mesaj atmadan ödevde hiçbir kelimeyi değiştirme. Sonuncusundan B artı almıştın. Not ortalamamı bir B artının lekelemesini istemiyorum.
Pearl!
Dükkana bakacağım, biliyorum.
Jade'in şöhretini mahvetmek istemiştin ve bak! Kötüler dergisi sadece Jade'i kapağa koymakla kalmamış, heykel yüzünden yılın suçlusu olmaya aday göstermiş. Benim soygunumu çaldı. Jade'in ünlü olması sinir bozucu ama kötü şöhret. Ah! O benim hayalimdi. Suçlarımı siyah kaplanın üstlenme zamanı geldi. Ama yaptıklarımı nasıl tersine çevirebilirim Şarbon? Geriye hangi mistik canavar ikon kalmış? Ah, Jade Armor'ın canikonlarını alacağım.
Pes ediyorum. Var olan her site, yayınlar, vlog ve blog kötü olduğumu düşünüyor.
Biz öyle düşünmüyoruz.
Siz sayılmazsınız.
Doğru ve takdir edilmeyeni yapmak çoğu zaman zordur Lancun. Ama biz doğru olanı doğru olduğu için yaparız ve doğru insanlar bunu anlar. Değil mi?
<laughs> Tabii.
Döndü.
Ne döndü?
Evet, bu altın ejderha heykeli. Peki burada ne oluyor?
Zırh alarmı. Jade Armor. Neden ejderhayı geri getirdin? Ve neden en başta onu çaldın?
Ha? Altın ejderhayı ben çalmadım.
Ben çaldım.
Flash haber.
Oh.
Sen kimsin?
Siyah kaplan, heykeli, elması ve Vasomari lensini ben çaldım. Bunun beni yılın hırsızı yaptığından da eminim.
Pil bitti. Daha üst bir modele geçmem gerektiğini biliyordum.
Aa, harika. Demek bir numaralı hayranım buymuş.
Ha, rüyanda görürsün.
Eğer imza istiyorsan sadece sorabilirdin.
Hemen havaya girme. Benim istediğim şey canikonların.
Shenwu! Kasırga! Zuçue! Ateş basamak!
Evet.
İşte bu Zuzu. Ha! Pes et siyah kaplan. Canikonlarıma zırhımın içindeyken zarar veremezsin.
Ah, o muhteşem yaratıklara zarar vermek mi? Asla. Onları inimdeki sütunlara yerleştirmek için can atıyorum ben. Diğer yandan sen.
Bir arı. Arı olmasın lütfen. Hayır, hayır, hayır. Yo, yo, yo.
O arada hapşırık parçası var.
Sakın korkma, zırh seni dayanıklı yapacak.
Cesur kahramanımızın korktuğu şeyin parça olduğunu sanmıyorum.
Hayır bakın, bu bir arı. Çekin şunu, çekin şunu. Aa! Gitti mi?
Jade Armor bir arıdan mı korkuyor yani? <laughs> Bu ses de nedir?
Bu hiç iyi olmadı. Zıpla.
Flash haber. Jade Armor az önce kendi kötü taklitçisini kurtardı. Jade, neden taklitçini kurtardın?
Shenwu. Kabuk kalkanı.
Sizi sonra yakalayacağım canikonlar.
Bu o kadar havalıydı ki kıskandım. Daha almamız gereken bir parça var.
Jade, Ben Teng'e ne söylemek istersin? Bir yorum almalıyım.
Aa, ben arıları sevmiyorum. Parça ayrıl ondan. İyi ve kötünün gücü adına karanlık parçası dönüş ışığa.
Ben Teng'in ilham verici, kafa karıştırıcı ve biraz da garip kahramanı nihayet işine geri döndü.
O kadar da garip değilsin.
Sadece nazik davranıyor.
Evet, nazik davranıyor, bu çok garipti ama hala seni seviyoruz.
Önemli olan sadece siz ve ailemin düşüncesi. Bir süre başka kimsenin fikrini dinleyeceğimi sanmıyorum.
Güzel. Çünkü buna zamanın olmayacak. Ödevin teslimi yarına. Odanın toplanması gerek ve büyük büyük annen kahvaltı öncesi saldırı planlıyor.